Bir diğer yanı da şöyle bir konu. Aslında geçmişteki o çocukluk travmalarını geçmişte bırakamamızın bir nedeni de bugün o kişilerin ya da benzerlerinin bizi tetiklemesidir. Bir de tetikleyiciler var biliyorsunuz.
Evet.
EMDR'da da çok çalışırız. Yani benzer örüntüdeki kişiler karşımızdadır. Ya da siz hala babanız küçükken böyle davrandı ama hala aynı evde yaşıyorsunuzdur.
Aynı şeyi çekiyor. Evet.
Sizi tetikleyecektir tabii ki de. Ama yine dediğim gibi o çocukluk anılarına, babanızın siz çocukkenki tavırlarına, şimdiki yetişkin gözlüğünüzle bakın.
Hı hı.
Babanız aynı adam mı? Muhtemelen değil.
Evet.
Muhtemelen sizi o kadar örseleyemez. Artık siz izin vermeyeceksiniz zaten.
Hı hı. Evet.
Yani sürüklenmeyeceksiniz artık.
Artık
Kontrolü ele alma sürecidir aslında.
Hı hı.
Bu profesyonel yardım süreçlerinin hepsinin aslında temel amaçlarından biri. Hayatta sürüklenirken, işte o bana bunu yaptı, bu bana bunu yaptı diye söylenirken, hayıflanırken, üzülürken dümenin başına tekrardan geçme ve onlara odaklanmak yerine kendi gücünüze odaklanma sürecidir. Ve burada da bizim mesela kültürümüzde en çok karşımıza çıkan şey insan ilişkilerinde sınır koymak.
Hı hı.
Sınır koymayı gerçekten bilmiyoruz. Yani ille küsmemiz gerekiyor bazen ne yazık ki. O kadar sınır koymayı bilmiyoruz ki ya çok istismar ediliyoruz ya küsüp geçiyoruz. Arasındaki ilişkileri kurmayı çok iyi bilmiyoruz. Ya putlaştırıyoruz, çok özel, çok ilahi diyoruz ya da yerin dibine sokuyoruz. İkisinden biri oluyor.
Aynen öyle.
Her iki baktığımızda insan ilişkilerinde hepsi var. Ve bunları görerek, bunları görmezden gelerek değil, bunları görerek yeni ilişkilere yer açmak mümkün diye düşünüyorum.